Pistlerin açılış tarihini bizler belirleyeceğiz. Çünkü e, biz bu sene itibariyle suni karlamamızı gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Arkada da gözüktüğü gibi e, suni karlamanın son etabını yapmak üzereyiz. E, niyetimiz yirmi dört Kasım itibariyle pistlerimizde suni karları pistlerimizle buluşturmak. Bununla ilgili bütün çalışmalarımız tamamlandı. yirmi dört Kasım'da biz burada bütün pistlerimizi e, karlamış olacağız ama temennimiz kristal karların daha erken yağması. Çünkü biliyorsunuz ki dünyada Alplerde ve Sarıkamış'ta olan bir kar, kristal kar. E, o yüzden e, temennimiz dediğim gibi burada o karın yağması. E, Kayak severlerimizin daha iyi bir şekilde karla buluşması. Suni karlamada özellikle şunu belirtmek istiyoruz. Zirvede yüz on beş bin metreküp büyüklüğünde bir su göleti yaptık, tamamladık. Bunun yanında Karanlık Dere'nin girişine kadar karlama cihazlarını kurduk. Dördüncü pistimiz, birinci pistimiz, beşinci pistimiz karla buluşacak. Ve bunun yanında güzel olan başka bir örnek, mobil olarak karlama yapabileceğimiz sekiz tane makine getirdik. Bununla beraber istediğimiz pistleri de bu mobil makinalarla karlayabileceğiz. Buradan da belirtelim, hava belki İstanbul'larda, Ankara'larda şu an yirmi derecenin üstünde ama bizim burada şu an beş derecelere kadar düşmüş durumda. Bu gidişle inşallah en yakın zamanda zaten doğal olarak da Sarıkamış karla buluşacak. Diyoruz, geçen sene bir dezavantajımız vardı. Ocak ayında yani yılbaşında kar yağmadı. Bundan dolayı otellerimizdeki rezervasyonlar ciddi bir şekilde e, iptal edildi. Bu sene itibariyle inşallah bu iptaller söz konusu olmayacak. Çünkü dediğimiz gibi göletimizi ağzına kadar dolduracağız. Zaten göleti doldurduktan sonra kırk saat içerisinde bütün pistlerimiz karlanmış oluyor. E şimdi buraya gelen misafirlerimiz sadece Sarıkamış'ta kalmıyor. Akşam vakitleri e, Kars merkeze gidiyorlar, Iğdır'a gidiyorlar, Ardahan olsun, Erzurum olsun bölgeye çok ciddi bir şekilde katkı sağlayacak ve bu güzellik belki dünyanın hiçbir yerinde yok. Ormanın içerisinde kayak yapma zevkini yaşıyorsunuz. Pistlerde yaptığımız hummalı çalışmalardan sonra ve aynı zamanda özellikle suni karlamadan sonra çok ciddi bir şekilde Rusya'dan, Kafkaslardan, İran'dan, buna benzer çevre ülkelerden bize taleplerin gelmeye başladı. Bu sezon çok ciddi bir talep olacağının farkındayız. Çünkü biz sezonu herhalde Türkiye'de herkesten önce açacağız ve herkesten sonra kapatacağız. Bu bölge içinde çok ciddi bir farklılık oluşturacağına inanıyoruz. Kayak severlere şuradan seslenmek istiyoruz. Şimdiden otellerimizde ya da Sarıkamış'la ilgili planlarını öne çekmeleri. Çünkü dediğim gibi yaz başından beri yabancı misafirlerimiz özellikle çalışmalarımızı duyduktan sonra suni karlamayla ciddi bir şekilde talepte bulunmaktalar.